Yeryüzünde dayanıklılığı en yüksek malzemelerden biri nedir diye sorsam, evet, herkesin aklından geçenleri az çok tahmin edebiliyorum. Demir, çelik, kaya gibi sert maddeler. Ama ben size şimdiye dek aklınıza hiç gelmeyen bir malzemeden bahsedeceğim. Mutfaklarımızdan hiç eksilmeyen %100 doğal bir malzeme. Yumurta. Evet, doğru duydunuz. Bildiğimiz klasik tavuk yumurtası. İncecik bir kabuğa sahip ancak sahip olduğu şekil dolayısıyla kabından beklenmeyecek bir sağlamlıkta. Bakın şu an yumurtayı her iki yönden güç kullanarak kırmaya çalışıyorum. Ancak gördüğünüz gibi bu mümkün değil. Siz de evde deneyebilirsiniz. Yumurta öyle harika bir şekle sahip ki oldukça kırılgan. Çok ince bir kabuğu olmasına rağmen bu pozisyonda ancak 5 kilo üzerine bir ağırlık uygulandığında kırılabilir. Peki yumurta başka hangi ağırlıklara dayanabilir diye size sorsam? Evet, doğru görüyorsunuz. İzlediğiniz bu görüntülerde yan yana dizilmiş 1200 yumurta üzerine 1300 kilo ağırlığındaki helikopter iniş yapıyor. Buna bir çeşit yumurta zeminli iniş pisti diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi tek bir yumurta dahi çatlayıp kırılmıyor. Bu testte yumurtanın yaratılışındaki muhteşem mühendisliği görüyoruz. Tarihte yaşamış en büyük mimarlar da doğadaki bu mühendislik sırrının farkındaydı. Yüzyıllardır her türlü doğal afete karşın halen ayakta kalmayı başarmış en nadide mimari eserler doğa taklit edilerek inşa edildi. Miletli Isidoros, Mimar Sinan gibi dehalar konik şeklin yumurtada oluşturduğu sağlamlığı keşfetmişti. Doğadan yola çıkarak yumurtada olduğu gibi eserlerine kubbe ve sivri kemer tekniklerini uygulayarak müthiş bir mukavemet kazandırmışlardı. Peki yumurtaya bu sağlamlığı veren geometrik şeklin ardındaki sır nedir? Bir bakalım.
Tavuk yumurtası çok ince bir kabuğu olmasına rağmen muazzam bir dayanıklılığa sahiptir. Bunun altında yatan sır 3 boyutlu kemerli şeklidir. Kemer biçimi basıncın tek bir noktasında yoğunlaşmasını önleyerek tüm kabuğa yayılmasını sağlar. Bu şekli sebebiyle yumurta 5 kilo ağırlığın altında dahi kırılmaz.
Peki yumurta oval değil de dikdörtgen şeklinde olsa ne olurdu? Köşeleri çok sağlam olur ancak kenarlarının orta kısımları oldukça zayıf olurdu. Aynı zamanda kuluçkaya yatan bir tavuk için dikdörtgen yumurtaların üzerinde onlarca gün beklemenin nasıl zahmetli olacağını bir düşünün. Zorluğun yanı sıra en az 1 kilo ağırlığına sahip olan bir tavuğun ağırlığı altında yumurtanın sağlam kalması da mümkün olmazdı.
Yumurta klasik anlamda bir küre ya da elips değildir. Asimetrik, konik uçlu oval bir şekli vardır. Peki bu asimetrik olmasının avantajları nedir? Bir bakalım.
Yumurtanın asimetrik konik bir biçimde yaratılmış olmasının pek çok avantajı vardır. Yumurta düz bir zeminde elle itildiğinde tekrar geri döner. Asimetrik konik şeklinden dolayı sivri ucu etrafında bir daire çizer ve sonunda sivri ucu yukarı bakacak şekilde hareketini sona erdirir. Yumurtanın şeklinden dolayı mobilitesinin kısıtlanmış olması hayvan neslinin devamlılığı için hayati önem taşır. Yuvalarını kayalıklarda yapan kuşların yumurtaları, yuvalarını düz zeminde yapan kuşların yumurtalarına göre daha oval bir biçimde yaratılmıştır. Bu fark çok önemlidir. Çünkü bir yumurta ne kadar oval olursa yumurtanın yuvadan kayıp düşme ihtimali o kadar düşük olur. Dik bir yamaçta yuva yapan kuşun yumurtası yerinden oynasa da normal yumurtalara göre daha oval olduğu için çok dar bir daire çizecek ve yuvadan düşme ihtimali çok düşük olacaktır.
Market raflarında, buzdolaplarımızda her gün elimizin altında olan yumurtanın şeklinde gizli olan süper gücü artık biliyoruz. Doğada var olan her şeyin bir yaratılış amacı var. Bu bölümde yeryüzü ve içindeki tüm canlıların hem birbirleriyle uyumlu hem de kendi sistemleri içinde akıllı bir işleyiş içinde olduklarını delilleriyle gördük.